Anadoludakiler yüzlerce yılın ustalığıyla Antep fıstığını Antep baklavasına, bereketi de birikime dönüştürüyor. Anadolu'nun kıymetlisi, fıstık ağaçlarının sofralardaki tatlı selamı, Gaziantep'i Gaziantep yapan Antep baklavası oluyor. Yüzyıllardır sahnede. Sahnede çünkü Antep baklavası bir sanat. Onu yapan ustası da sanatçı. Usta deyip geçmemek lazım. Mevzu Antep baklavası olduğunda işin sırrını bilen ellere çok iş düşüyor.
Baklavada aileden gelen bir gelenek çok önemli. Aslında baklavacılık tek başına bir sanat değil, kebapçılıkla beraber devam eden, süre gelen bir meslek koludur. Baklavacılık bunun yanında gelişen bir meslek koludur. Ama tabii ki daha sonra yalnız baklavacılık olarak devam eden sektörler de olmuştur. Bizim buradaki aileden gelenek olarak gelmesinin en önemli sebebi de lezzetin, sanatın, görselliğin ve devamlılığın çok önemli olduğu için aile boyu böyle devam etmiş.